Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber takipçimin maç serisinin on altıncı bölümünde arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. Maç yapacağız bugün. Rakibimizi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar hala altmış iki aboneyiz. Bekliyoruz bir dakika. Evet arkadaşlar, geldi fırtına gücüyle kardeşimiz. Hayır, Ronaldo biraz aşağı bakıyor. Tüh. Arkadaşımızın kadrosuna bakalım. Arkadaşımın kadrosu da güçlüymüş arkadaşlar. Tek Trent Alexander-Arnold'u normal kartmış. Evet arkadaşlar, başlıyoruz Türk Telekom Arena'da. Bugün maça Ronaldo başladı. Başarılar Galatasaray. Şimdi Salah, Şakayı, Şakay'dan Benzema, Benzema'dan Ronaldo'nun önü bomboş. Ronaldo çalımı attı Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Griezmann vurdu, son anda Courtois. Courtois izin vermiyor gol Courtois. Şimdi Paul Pogba yaptı ortasını, son anda Courtois. Şimdi Ronaldo vurdu. Hatalı geldi. Şimdi Şakayı vurdu. Neymar'ı sekti. Arkadaşlar ne oldu? Özür dilerim arkadaşlar, bir telefon konuşması yaptım ama hala maça devam ediyorum. Dakika otuz. Şimdi Ronaldo, Dumfries. Kaptı topu Dumfries'ten. Şimdi Muhammed Salah, Şakayı kimmiş? Salah. Salah verdi pasını. Gol pozisyonu. Son anda korner. Arkadaşlar size bir tip korner taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bunu geçen maçlarımda da yaptım. Bu korner taktiği yüzde yüz en az bir gol atmanıza işe yarar. Şöyle yapıyorsunuz. Ya sen nereye gittin? Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Cross. Şöyle bir vuralım. Şimdi Mes. Arkadaşımız iyi oynuyor bu arada. Allah Allah, bu top herkese çarpıyor ya. Bir tek bize çarpmıyor Allah. De Bruyne. Ha, bize de çarptı. Helal bize. Kimmich'ten şimdi Ronaldo'ya. Van Dijk.
Carlos neden öyle yavaşladın Carlos? Griezmann. Ne yaptın da Griezmann? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Van Dijk. Oha geldiler ama Van Dijk sıyrıldı Muhammed Salah'a. Salah gidiyor. Muhammed Salah şakayı. Bernardo Silva. Lan ne geziyorsun burada sen? Messi. Messi. Ramos geçemedi. Messi vurdu, dışarıya gitti. Arkadaş Arkadaşlar bu arada bugün Başakşehir Galatasaray mücadelesi. Yorumlara yazın. Bence Galatasaray iki bir Galatasaray iki sıfır yener arkadaşlar. Benim tahminim bu. Yorumlara siz yaz. Offside mı? Offside yok. Ama top da bizde değil ki. Şimdi Neymar. Trent Alexander-Arnold. Bu adam bir efsane. Henüz daha yirmi bir yaşında ve seksen yediye yükselmiş arkadaşlar. Mbappe de ne yapıyorsunuz oğlum? Sağ bek. İlk yarı sıfır sıfır arkadaşlar. Fırtına gücü. Emrecan'ı Emrecan Önal izliyormuş. Arkadaşlar ben PES'i Emrecan Önal ve Ümidi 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 ile öğrendim arkadaşlar. PES'i. Normalde karşıma ben Ümidi'yi izliyordum eskiden. Tabi bilmiyorum o zaman Emrecan'ı. Arkadaşlar bilmiyorum o zamanlar Emrecan'ı. Bunlar PES videoları çekiyordu. Ben dedim ki bu PES hiç güzel oyun değil dedim. Yanlışlıkla bir kere tıkladım arkadaşlar. Ve çok güzel olduğunu gördüm ve pişman oldum o zaman. Neden ben bunları önceden izlemedim, neden oynamadım diye. Ama ben bu sene başladım. Öbür sene oyunu bilmediğim için bu sene oynamaya başladım arkadaşlar. Ocak ayında. Yani ben de fazla oynamışsa ben de yedi sekiz ay oynadım. Hatta geçti yedi sekiz ay, ne yedi sekiz ayı, on ay falan. Ben neredeyse bir yıldır oynuyorum arkadaşlar oyunu. Mes. Mes son anda. Bu arada arkadaşlar Başakşehir Galatasaray mücadelesini ben çok merak ediyorum. G S alır ya. Galatasaray'ımız alır. Oha kendi kalene atıyor Ronaldo, yavaş. Şimdi Salah. Ay Salah. Ya şakayı kim ya? Şimdi Salah.
Şimdi Messi. Griezmann'a Griezmann. Trent Alexander-Arnold. Arnold. Arnold Carlos. Helal. Kimi? Geçen maçta ben krizi geçirmiştim. Maçı da unutmayın arkadaşlar. Griezmann dışarıya attı Griezmann. Gol pozisyonu dışarıya attı. Antoine Griezmann. Şimdi göreceksiniz bu gol. Oha ya, oyuncu durmuyor abi. Ver bana ver. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah'tan şimdi De Bruyne. De Bruyne. Bernardo Silva hata yaptı Bernardo Silva ama Kevin De Bruyne aldı. Neymar. Neymar verdi pasını. Salah son anda. Son anda şaka iyi dokunmasaydı o yüzde yüz goldü. Allah, bizim oyuncular da yorulmuş. Hop, helal. Pogba ne ya? Şimdi Carlo, Carlos, Messi ne yapıyorsun oğlum? Sen bizim Messi'mizsin. Pardon, ne bizim Messi? Offside. Son atak arkadaşlar bizim. Son atak arkadaşlar. Kaldırdım topu. Ronaldo vur kafayı. Ta Van Dijk'a kadar geldi top. Şimdi Dumfries'e, Dumfries ver çabuk. Ver ona şimdi. Dumfries. Yetişir misin? Yetişirsin. Salah! doksan artı üç Muhammed Salah. Ben bu golü atarım dedim. Bu golü atarım dedim. Muhammed Salah bekledi bekledi, inanılmaz paslaşmalarla golü buldu Galatasaray. doksan artı üç Muhammed Salah. Ve arkadaşlar maç bitiyor. Kanalıma abone ve aşağı like atmayı unutmayın.